Yandan mı gideyim dümdüz çıkarım ben.
Direkt
Düz çıkıyorsun. Rampada da geri geliyorsun oğlum. Boyun yetişmiyor ya. Baksana koltukla dünya mesafe. Direksiyondan güç al. Aferin sana.
Yukarıdan doğru gidiyoruz. Bizim kahvenin oradan değil mi?
Ha? Ne takılar öyle?
Sinyal verdin mi sola? Bas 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 gaza bas bas, çıkmayacak araba yok.
Nasıl bakıyor adam?
Nasıl bakıyor adam? Adam nasıl bak ay tabii.
Sonra da şey
Adam nasıl bakıyor?
Dur dur. Bas bas.
Abi niye söylüyor?
Aram
Nasıl bakıyor?
tam burada işte o bayırda var ya pazarda.
Hata bende, o kadar dik rampada verilir mi araba?
Böyle kadın da tam kartlarına gidiyor.
Çok fena paçı koyuyor araba.
Aynı halde
Yavaş yavaş yavaş, acele etme yavaş. Millet oruçlu, millet kendinden geçmiş oğlum.
herhalde. Kadın Allah senin belanı versin kadın. Camdan nasıl bağırıyor bütün pazarcılar baktı adama.
Böyle bir aşk yaşadım, keşke yaşamasaydım.
Ne?
Başıma bela aldım ve sonunda inandım. Böyle bir aşk yaşadım, keşke yaşamasaydım.
Ha. Nerede gördün?
Başıma bela aldım. El açtım Allah'ıma, ben ne dertlere kaldım. Kurtar beni diyerek gece gündüz yalvardım. El açtım Allah'ıma, ben ne dertlere kaldım. Kurtar beni diyerek gece gündüz yalvardım.
Açıp değişik geliyor şu an bana.
İçimdeki şiddeti bir an durduramadım. Ne ettiysem olmadı, yine
Aferin
Heyecan yapma oğlum.
Ya bize yaptığı akşam güzel götürdü bu.
kurtulamadım. İçimdeki şiddeti bir an durduramadım.
Yine biz böyle yanında oturduk.
Ne ettiysem olmadı, yine kurtulamadım.
Dedi ki vallahi diyor maşallah sana.
Olur mu kız olur mu, bu yaptığın olur mu?
Vallahi tek yelik eli aferin lan sana diyor.
Seni sevdim seveli kaybettim yolumu.
Başı.
Olur mu kız olur mu, bu yaptığın olur mu?
Yine iyi sürüyor var ya. Azıcık boyu boyu biraz daha uzun olsa çok iyi olacak.
Seni sevdim seveli kaybettim yolumu.
Az daha boyu uzun olsa kurtarsa. Birkaç sene kadar uzar o.
Bak çocuğun kabahati yok, orada rampa çıkıyor, onu görüyor orada çıktığını. Durup yol vermesi lazımken önüne daldı.
Arabayı görüyor, şoförü görmüyor ki. <laughs>
İşte öbür şoförün hatası, görüyorsun değil mi? Hep hata yapan başkaları. Onlardan korkuyorum ben ya. <laughs> Millet nasıl bak.
Diyor ki Allah utanma bak şu adam böyle gözünü ortada
Çukur var, sola kayma.
İyi bayağı iyi. Aslında bayağı yakışıklı.
Yavaş, araba geliyor önünde. Devam et, düz devam et. Yavaş yavaş devam et. Dur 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 dur.
Merdivende oturuyordu. Şeylere gidiyor.
Devam et. Yavaş yavaş. Yoksa yol vermezler sana.
Ya dedi ama ağlatma anne dedi. Ağlamayacağım dedi. Ay canım
Geri arabanın arkasına gir. Devam et.
diyor.
Yapıştır.
Onlar böyle şey gidiyorlar ki diyor geldi. Gelmeyeceğim dedi. Artık bana
Ama bak orada bak.
Eve gidince dedi ki sen durmazsan yengeni orada rahatsız edersin dedi. Bu sefer de kendini Sen bir şey aldım. Bir şey aldım. Farklılar da farklı aldı kaldı. Biraz daha güzel bir var dedi. Dedi,
Bir de boyun yetse var ya, gam yemeyeceğim bu.
Koltuğu kaldırırsa iyi oluyor. Bunun şeyi koltuğu biraz daha alçakta.
Sen yanına para aldın mı? Ee, elli para dedi. Senin de parası mı? Sonra şeyimize biraz daha yol geçmiş. Şuradan aldı kesin para aklıma geldi.
Sola kay, yoksa minibüs sana yol vermez. Sola kay. Sola doğru git, sola.
Adam durup izliyor arabayı. Ne yapıyorsun acaba?
Kurs bitti benim ya. Evdeyim, ders çalışıyorum.
Çalışmaya çalışıyor.
Oruçta çalışamıyorum ders. Ramazan
Yavaş, minibüs dönecek. Yavaş oğlum, yavaş. Millet kafayı yemiş oğlum. Sende kabahat yok. Sana ben bir şey demiyorum bak.
Sen ben açtım şu anda.
Adam duruyor duruyor döneceğim diye uğraşıyor.
Hani adam ben oradan nasıl bakıyor?
Sinyal verdin mi? Yavaş. Tamam dön.
Oha tam arkamda Peugeot vardı, arkada kaldı.
Tamam yavaş. Bırak geçsin seni. Yavaş oğlum, set var.
Var ya iyi ki hamile bir kadın yok. Korkudan. Korkudan abiye baksana nasıl atlıyor şeyleri.
Abi bak iftar saati, millet aptallaşmış, önüne atlar bilmem ne yapar. Sen normal yavaş git. Gaza gelme, araba bağırıyor da gezip gaza geliyor ya. Bak adam geliyor, sağına hiç bakıyor mu?
Ha, yavaş yavaş gidiyor. Umurumda mı?
Solunda araba var, görüyorsun değil mi?
Biliyorum.
Yavaş dur dur dur.
Açıklık yapan kalan.
Böyle dibime girdi.
Ne oluyor?
Adamlar nasıl bak? Adam bakıyor arkada.
Sinyal ver sinyal. Bekle dur dur dur.
Oğlum yavaş.
Ya öküz bu millet ya. Öküz öküz öküz. Hayvan.
Gelmiş.
Öküz ha öküz.
Sağ sinyal veriyor, gelmiş arkamda dolanıyor. Bir de kornaya basıyor hayvan gibi.
Anne erkek nasıl bakıyor eliyle gördün mü? Erkek çocuk.
Çocukta hiç kabahat yok. Görüyorsunuz değil mi? Milletin öküzlüğü ya. Koca koca adamlar öküz ya.
Ha, arkamda bir de sağ sinyal vermiş. O buraya giriyor, ben bu tarafa doğru.
Oğlum arkada yürü.
Arkamda dolanıyor.
Aferin oğlum. Sen hepsinden iyi şoförsün. Koçum benim aferin.
Anne çocuğu gördün mü? Erkek çocuğu. Nasıl bakıyor arkada?